Bugün hukuk devletinden, hukuk güvenliğinden özellikle yakınarak ağır eleştirilerde bulunanlar yargı sistemimize haksızlık ediyorlar. Yani bu ülkenin yargısı geçmiş siyasi tarihimizde çok olumlu sınavlar vermedi. Yani bir yirmi yedi Mayıs yargısı, bir on iki Eylül yargısı, bir yirmi sekiz Şubat yargısı. İşte o zaman da diyorduk hukuk devletiyiz ama maalesef darbecinin, vesayetçinin yanında duran bir yargı sistemi vardı. Ama bugün geldiğimiz noktada milli iradenin yanında duran, on beş Temmuz'da gördük. Millet meydanlarda mücadele ederken bizim yargımız evinde oturmadı Cumhuriyet savcılarımız, hakimlerimiz. Onlar da adliyelere koştular. Darbeciler hakkında yakalama kararları çıkardılar, gözaltı kararları verdiler ve millet önünde hesap sorulmasını sağladılar. Yani bugünkü yargı sistemi işte yıllar sonra, otuz otuz beş yıl sonra on iki Eylül darbecilerini yargıladı. yirmi sekiz Şubat postmodern darbecilerini yargıladı. Dolayısıyla demokratik sisteme saygı duyan, demokratik hukuk devletine inanan ve milli iradenin yanında duran bir yargı sistemine kavuştuğumuz ortada. Dolayısıyla günlük tartışmalar içerisinde özellikle bazı soruşturmaları siyasallaştırarak, bunlar sanki adli soruşturma değilmiş gibi kamuoyuna yansıtarak yargı mensuplarımıza yönelik hakaretleri, tehditleri kabul etmek mümkün değil. Bunlar doğru şeyler değil. Sabırla bu soruşturmaların sonucunu beklersiniz. İddianameler ortaya çıkar. Yargılama aleni herkesin gözü önünde gerçekleşecek. Eğer bir savunmanız varsa zaten kamuoyu sizin o savunmanızı görecek. Dolayısıyla kamuoyunu da ya mahkemeleri de ikna edecek olan o yargılamalara muhatap olacak olan kişiler. Dolayısıyla burada dosyaların içeriğini bilmeden bir takım soruşturmaları siyasallaştırarak e, Türkiye'de hukuk yok gibi bir propagandaya da müsaade etmemek lazım.